Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun yükledim. Hair Salon dört diye. Ben bu oyunu çok seviyorum. Adamların saçını keseceğiz. Ama çok delice. Böyle kel yapacağız.
Toca Boca.
Toka boka. Saç zor. Toka Boka'nın da şey var. E, çok popüler. Neyse biliyorum. Bütün sınıf kızlar onu yapıyor ha. Kesip yapıştırıyor. Erkek var işte. Ercen'i seçtik. Ercen'in saçını <laughs> kel yapmaya geldik. Merhaba. Ya hayır ya, bence normal kesim. Şöyle ilk önce. Şöyle biraz keselim. Böyle. Bende de saç. Oo, güzel sa- kesim. Şöyle. Abi benim saçlarım böyle. Sonra böyle. Böyle dur. Tıraş yapmışlar dur ha. Böyle dur. Şuraya da kestim. Lan ne ben beğenmiyorum. Amına kodum çocuğu. O kadar kesiyoruz. O böyle daha güzel oldu. Şurası biraz keselim. Hmm. Oldu lan galiba. Evet, tarayalım. Neyse çok saçma oldu. Şöyle öne alalım. Oy Ercan tipi ha. Vallahi helal olsun. Lan? Hayır. Ananı sikeyim. Gözünü keseceğim. Heh, bunlar. Ya dünya en saçma şey oldu. Evet, saçım boka benzeyecek. <laughs> Lan saç nasıl oldu? Ha. <laughs> Tamam lan. Çıt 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 çıt. Hepsini. Aa, mutlu oldu adam lan. Helal olsun. İşte bu yüzden saç kesiyorum. Şart, şura, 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 şura. Lan kesilmiyor ha. Tamam. Ha, hop. Dur. Ensen kaldı karşım. Aa, mutlu oldu. Ha, şuralar. Oldu.
O dal bir aylık yolunu onun aydınlatacak.
Lan ne mağazası? Saçmaladı Toka Boka. Toka Bok. Çok güzel bir söyledim. Toka Bok. Neyse. Karşı senin saçın şöyle. Şu. Şu.
Nasıl kesilsin abi? Heh, ergen saçı. Evet böyle oldu kardeşim, görüşürüz. Adam çok beğendi. Hangisini çekecek saç şimdi? Ha, şunu keselim. Dünya en uzun saçıymış ya. Böyle zıt diye keserim ha. Oha, bu ne biçim saç lan? Şimdi zot yapacağım saçına. Tam bir Blackpink saçı olduğun için sana bir şey yapacağım dur. Lan? Anasını sikeyim. Ha. Aa, çok güzelsin. Aa, kel yapacağım. Ha, tam erkek tipi. Lan mala benzedi. He, böyle olursun. Dur. Oo. Ya ben de saçmalıyorum ya abi. Dur tekrardan saçı. Bu ne oğlum? Tam tacı çıkar.
Bir dakika var.
Ve uzatıyorum. Woohoo! Abi bu ne? Lan iftar vakti lan. Herkesi iftarlar burada. Zikzak gibi yaptım. Oy saçma. Saça bak be. Oy tam karizma bir saç. Bir de tarayalım öne doğru. Oy. <laughs> Ya bu ne abi? Çık çık çık. Bak şimdi. Hı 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 hı. Aslan hı hı. Hı hı. Tamam bu kadar yeter. Abi çok saçı rezil oldu ha. Ne?
Çorba.
Yok. Her seçimimde mutlu oluyorlar. Neden acaba? Kel yapayım diyorlar. Hem merhaba ben Emirali Kuaför. Şu çöpleri de çöplerini bunu da çıkarın. İlk önce mal gibi bir şey yaptınız. Şunları da çıkar. Ha. Hı. Mal gibi ya. Ok. Tamam burası ok. Ok da. Şunlar. <laughs> Lan bunu da beğenmezsin. Ben de helal olsun. Heh, böyle daha güzel. Aa, gördün mü? Ama hala mutlu. Al sana mutlu. Şöyle uzatayım biraz. Canavar gibi saç oldu. Oo. Yok. Yok. Uzat. Bir de tara şöyle. Aa. İstanbul için iftar vakti. Hemen gideyim sofraya.
Yarın. Tamam.
Selamünaleyküm. Çok güzel tavuk var. Tamam biraz video çekiyorum. Hadi bakayım. Ya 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 ya. Bok bok. Tamam tam bir kar karizma. Oha! Sanki arkaya bakıyormuş gibi. <laughs> Oha! Malı benzedi. Ee, oy! Böyle daha güzel oldu bir dakika. Bak. Islat bir de. Ee, arkada duruyormuş gibi. Evet yine böyle karizma duracağım. Mal, mal gibi durdu. Yüzümün ağzına da sıçacağız. Saat kaç? Ha tamam. Zinima, zinima, zinima. Bak şimdi saçını nasıl yapacağım? Lan mal mısın? Eh, va. Tamam, tam bir karizma saçı. Evet böyle daha güzel olur. <laughs> Ya çok saçma oldu biraz önceki kadın saçı ya. Ne hareketi? Hadi bir daha açacağız. Bu sefer ama saçı ıslatacağız. Erkeğe ben troll yapmayacağım. Şöyle normalde. Oğlum nasıl kesti? Mal mısın sen? Mal vallahi mal ya. Şimdi mutlu oluyor. Al kel yapayım. Al. Lan ne yapıyorum ben? He tarak. E bu da tarak. Bı. Neyse şöyle olsun. Oha Roblox'taki saçı yapayım mı? Bakın Roblox'taki bir free saçı yaptık. Tahmin edin. Ya bu ne abi? Bok gibi oldu. Kes şunu. Oğlum hala mutlusun? Oha karizma oldu he. Vallahi karizma. Şöyle biraz biraz dedim çok uzadı. Oğlum nasıl mutlusun sen? Oha lan palyo. Heh şimdi. Tamam çekeyim o zaman. Sana bir edit. Makine de nasıl bir güçlü. Aa saçını uzatıp yine yapayım mı ondan? Aç. Ağaç dalı gibi oldu amına koyayım ya.
He. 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 Oh. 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 Artık boka benzedi. Şimdi saç kremimiz var. Önle arka. <laughs> Malı benzedi lan bu. Şimdi mükemmel bir saçınız var. Şov yapıyor ya. <laughs> Mal gibi saç oldu. Başka şey var mı? Lan. Sana bir şunu giydirelim. Evet. Sonra fotoğraf. Mükemmel bir film tadında. Mala benzedim yine. Bu ne? Yapraklı desen. Duvar var. Hiçbir şey yok. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştir. Görüşürüz.